Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. İki renkli bir kek yapacağım. Hem sade hem kakaolu. Şimdi burada 3 adet yumurta var. Yumurtanın üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Çırpacağım, döneceğim. Çünkü mikser çok çok ses yapıyor. Rahatsız olmanızı istemiyorum. Gayet güzel çırpıldı. Şimdi bir çay bardağı dolusu ayçiçek yağını ilave ettim. Bir su bardağı süt ilave ettim. Süt ılık. 1,5 yemek kaşığı kadar portakal rendesi kıştan yaptığımı ilave ettim. Şimdi biraz daha bunu çırpacağım. Ununu, kabartma tozunu ekleyeceğim. Un ilave ediyorum. Unu önceden elemiştim. Bir su bardağı ilave ettim. Şimdi bir su bardağı tekrar un ekleyeceğim. Ve bakacağım kıvamına. Çünkü birazını kakaolu yapacağım. Onun için birden un yüklemesi yapmıyorum. Bir su bardağı tekrar un ekledim. Şu anda 2 su bardağı un eklemiş oldum. Artık mikseri kullanmıyorum. Çırpıcıyla bu işi halledeceğim. Şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Bir kısmını hamurun bu tarafa aktaracağım. Ve kabartma tozum iyice şöyle bir yedirelim. Birkaç kepçe alıyorum. Çünkü biraz daha un ilave etmem gerek. Hani kakao ilave edeceğim için birdenbire unu yüklemedim. Bu kadar yeterli. Şimdi buraya ben yarım su bardağından biraz bir tık eksik un ekleyeceğim. O zaman kıvama gelecektir. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bunu şöyle alıyorum. Kakaosunu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kakao ekliyorum ama gördüğünüz gibi dolu dolu. Bunu güzelce çırpıyorum. Kek kalıbıma yağlı kağıt serdim. Buzdolabındaydı. Şimdi bu şekilde yaparsak daha güzel, çabuk çıkıyor. Şimdi ekliyorum.
Biraz da kakaolu olandan şöyle. Ama gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Bunu üst katına artık ekleyeceğim. Beyaz hamurumu ekliyorum. Beyaz hamurumu ekledim. Şimdi kakaolu olanı ekliyorum. Fırını ısıttım 180 derecede. Şöyle biraz şekil verelim. Altı üstü kızarana kadar, pişene kadar fırında tutacağım. İşte nefis görünüyor. Bakalım çıkacak mı? Bir de ona bir bakalım. Altına yağlı kağıt ilave ettim ama biraz daha ılımasını bekleyeceğim, sıcak. Ama görüntüsü muhteşem. Bakalım çıkacak mı? Oo, harika çıktı. Yağlı kağıdın o kadar çok faydası var ki. O kadar güzel kabarmış ki muhteşem bir kek olmuş. Şöyle bir bırakalım. Önce biraz soğusun. Şimdi dilimleyeceğim biraz. Şöyle önce bir ortadan bir keselim. Ama gerçekten mis gibi kokuyor. Çok güzel bir kek oldu. Şöyle bir bakın. Görüntüsü de muhteşem. Çok güzel. Şöyle bir dilimleyelim, bir bakalım. Biraz daha soğuması gerek ama videoyu kapatmak istiyorum artık.
Görüntü muhteşem, pamuk gibi çok çok güzel bir kek. Kekim efsane oldu. Çok çok güzel, misler gibi kokuyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.